Değerli AfyonŞehir Web T V izleyenleri, şu anda stüdyomuzda yapımcı yönetmen Şahin Alpaslan var. Efendim, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ee, Şahin Alparslan ben. Ee, İstanbul'dan geldim. Kısa Film Festivali için geldim buraya. Ee, deneyimlerimi e, e, buradaki genç kardeşlerime aktarabilir miyim diye geldim buraya. Ee, e, seksen sekizden beri İstanbul'da sinema, televizyon sektöründe e, işte yapım, yönetim, senaryo, hemen her şeyi yapıyorum. Devam edin.
Söyleşilerinizden bizler, bizlere de bahseder misiniz?
Buradaki söyleşilere, bu şöyle bir şey var, biliyorsunuz sinema ve televizyon işlerinin merkezi İstanbul.
Evet, tabii ki.
İstanbul dışındaki e, insanlar, özellikle sinema televizyon öğrencileri kendilerini çok kıyıda hissediyorlar. E, ve sektöre girmek gibi bir sorunları var. E, çünkü ya İstanbul'da olmayınca zor oluyor bu işler. Genelde orada yapıldığı için o arkadaşlarla şey sohbeti yaptık. E, sektöre nasıl girilir? Ne yapmak lazım? E, ne sunmak lazım? E, nasıl diyaloğa girmek lazım? Öyle bir şey yani. Ya orada e, benim derdim arkadaşlarım e, bu işi yapmak istiyorlarsa kendilerini nasıl yetiştirip, çünkü bu bir yarış sonuçta yani, e, o yarışta nasıl bir iki adım öne geçebilirler? Kendi bildiğim kadar, kendi tecrübelerim kadarıyla onları aktarmaya çalıştım. Ya bir Şaşkın diye bir film çektim yönetmen olarak. Onun senaryosunu da yazdım. E, senarist olarak e, şey var. E, Kadın İşi Banka Soygunu'nun senaryosunu yaptım. Yapım, yürütücü yapımcılığını yaptım. E, Ümit Bilge'nin yapımcılığını yaptım. Düğün Şarkısı'nın yapımcılığını yaptım. Böyle bir sürü iş var. Çok işte de çalıştım bizimkilerden ikinci bahara kadar.
Peki, sektörün zorluklarından da bahseder misiniz?
Ya her sektörün zorluğu olduğu gibi bizim sektörün de var. Yani bir de ne iş yaptığınızla da ilgili. Yapımcının zorlukları ayrı, yönetmenin ayrı, oyuncunun ayrı, ekibin ayrı zorlukları var. Sonuçta popüler bir iş. Sektörümüzün şöyle bir özelliği var. Türkiye biliyorsunuz dünyada birçok sektörde önde değil ama dizi e, sektöründe şu anda dünyanın e, en çok dizi satan ikinci ülkesiyiz biz. E, bu da sektörün çalışanları sayesinde olan bir şey. E, ya çok büyük zorluklar ne olabilir? Sektöre girmek ve sektöre tutunmak zordur bizde yani. Ama o da aşılmayacak bir dert değil.
Peki önümüzdeki günler için bir projeniz var mı?
Var aslında ve bir, ben yeni bir proje yapıp geldim. Arabistan'da bir iş yaptım medya yapım için. Orada bir dizi hazırlığı yaptım. Başlatıp geldim. E, şimdi kendi yazdım ve çekeceğim bir film var İstanbul'da.
Onun hazırlıklarıyla uğraşıyoruz.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söyleyebilirim. E, Afyon çok güzel bir şehir. E, burada çok güzel bir üniversite gördüm ben. E, çok iyi bir öğretim kadrosu var. Gerçekten canavar gibi öğrencileri var. E, onların hiçbir zaman morallerini bozmayıp özellikle öğrencilerin çok çalışıp farklı şeyler üretip sadece Türkiye için değil, dünya için de çok güzel işler üreteceklerini biliyorum ben. E, yani bunu da merakla bekliyorum. Neler üretecekler, ne izleyeceğiz onların ürettiği.